Sen 2001 krizinden bir yıl sonra hükümeti kur ve güzel işler yap. 2008 dünya ekonomi krizini atlat. Şubat 2012 MİT krizinden kurtul. Mayıs 2013'te Gezi Parkı olaylarını yaşa. Yine 2013'te 17-25 Aralık operasyonlarını atlat. 15 Temmuz 2016 darbe girişimi, arkasından gelen ve dünyayı sarsan pandemi, yıllardır devam eden Suriye Savaşı, yaşadığımız onlarca doğal afetlere rağmen dimdik ayakta duran bir devlet ol. Her şeye rağmen ülkene, milletine, ümmete olan sevdandan dolayı hiçbir şeye aldırış etmeden barajlar, tüneller, köprüler, metrolar, limanlar, Marmaray, stadyumlar, hızlı trenler, havaalanları, milli silahlar, üniversiteler, nükleer santral, milli helikopter, adliye sarayları, bölünmüş yollar, tiyatro sahneleri, şehir hastaneleri, dar gelirliye konutlar, insansız hava aracı, başörtüsü serbestisi, geri dönüşüm testleri, boğazın altına Türk geçiş sismik araştırma gemisi, kanser tarama merkezleri, elektrikli araç, hastane, orman alanları, milli park, yeşil alan, açılan iş yerleri, turizm, öğrenci bursları, doğalgaz, okullaşma oranları, çiftçiye destek, halka sosyal destekler, eğitim ve sağlık harcamaları, tohum, gen bankası, IMF'ye borcun yok edilmesi, hava kirliliği, çöp sorununu yok etme, kitapları ücretsiz dağıtma, emekliye bayram ikramiyesi, emekliye şehir içi ulaşımı bedava yap, binlerce tarihi eserimizi yurda getir, binlerce tarihi yapıyı restore et, Ayasofya'yı ibadete aç, Karabağ'ı işgalden kurtar, darbeleri, kumpasları atlat, hainlerin hevesini kursağında koy, paradan altı tane sıfır at. Afrika'yı uyandır, Türkiye Cumhuriyetleri birbirine bağla, dünyaya tek başına meydan oku. Suriye'de, Yemen'de, Libya'da varlığını göster, Akdeniz'i mavi vatan ilan et, Akdeniz ve Karadeniz'de doğalgaz çıkar, TCG Anadolu gibi asrın göğsüne mührünü vur, sonra birileri çıksın ama soğan 30 lira desin.